1xBet'ten banka hesabınıza nasıl para çekilir? Bu yüzden basitçe hesabınıza giriş yapın ve ilk seçenek olarak sağ alt köşede para yatırma sekmesini göreceksiniz. Ve iki seçenek göreceksiniz, para yatırma veya para çekme. Para çekmeye dokunun. Para çekme bölümüne geçin ve listelendiklerini görün. Sonra tüm ödeme yöntemleri görünür, şimdi birini seçmeniz yeterli. Bunlar ödeme yöntemleri, e-cüzdan veya kripto para birimi. Yalnızca kripto para ile çekmek istiyorsanız hesabınızı buradan seçin, varsa. Yoksa ayrıca Skrill'i seçmeniz gerekecek. Ardından tutarı veya Skrill'e kayıtlı e-posta adresinizi girin. Bu sadece doğrulama içindir ve para mümkün olan en kısa sürede 1xBet'ten Skrill hesabınıza çekilecektir. Çok teşekkürler.